Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. İstanbul Rumeli Kavağı'nda bulunan tarihi Osmanlı mezarlığındaki bir Osmanlıca mezar taşının kitabesini okuyacağız sizlerle. Buyurun başlayalım. Rumeli Kavağı Muhtarı Sanisi Ali Fevzi Efendi'nin oğlu Muhammed Ağa'nın ruhi için El Fatiha. Vefat tarihi de kıymetli arkadaşlar, sene 1320 Hicri 1320 senesinde vefat etmiş. Tekrar baştan okuyacak olursak, Rumeli Kavağı Muhtarı Sanisi Ali Fevzi Efendi'nin oğlu Muhammed Ağa'nın ruhi için El Fatiha. Vefat tarihi de Hicri olarak sene 1320.